Şimdi e, arkadaşlar şimdi beynimiz bizimle nasıl e, dalga geçiyor kaba tabirle onu göreceğiz. Ön tarafta üç tane motosiklet var ve beyazlı kadın da arkasında bir e, arkadaşlar beynimiz bizi arkadaşlar arkadaşlar beynimiz bizle nasıl dalga geçiyor bir yerde ona göreceğiz şimdi. Görüyorsunuz üç tane motosiklet ve beyazlı bir kadın arkasında da çocuğunu taşıyor. Değil mi? Üç tane motor. Biz de arkasından gidiyoruz. Evet bakın. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Bir de baktık ki arkasında kız falan yok, çocuk falan yok. Bakın. Bir daha izleyelim. Arkadan geliyoruz. Aman diyoruz çocuk var arkasında, dikkatli olalım falan. Tam geliyoruz hop. Evet. Demek beynimiz insanı ne hale getiriyor bazen. Belki de trafik kazaları falan böyle oluyor. Aman çok dikkat edelim. Beynimiz bazen kandırıyor. Vallahi kandırıyor.